Merhaba. Cengiz hocamızla yaptığımız söyleşinin 9. bölümüne başlıyoruz. Burada ufak bir anons yapmak istiyorum. Çekim öncesi Cengiz hocamızla konuşurken kendisinin son çıkan kitabı, öykü kitabı Kutup Yıldızı'daki birçok öykünün diyelim, alabildiğimiz kadar alacağız kendisinden, irdelemesini yapacağız bölümlerimizden bir tanesinde. Ve yine insancıl katılımcısı arkadaşlarımızın, yani öykü atölyesine katılmış olan arkadaşlarımız daha çok olmak üzere herhalde. Onların hazırlayacağı soruları da yine burada soru cevap olarak yapacağız Cengiz hocamızla. İlerleyen bölümlerde bu konuları karşınıza getireceğiz. Evet hocam, şimdi devam edelim.
Evet.
Sizin Gerçekçi Estetik kitabınızın sayfaları arasında dolaşıyoruz ama daha çok da dışında dolaşıyoruz aslında.
Evet.
Oradan bir şeyler alıp tekrardan sizin düşüncelerinizle dağılıyoruz, gidiyoruz.
Evet.
Böyle bir denizin içinde giden yelkenli gibiyiz. <laughs> Çok keyifli sohbetler oluyor. Şimdi hocam, üretici emekçi yazarın üretici emekçi olması, bir de üretici olmayan emekçi. Yani yazarın, yani daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Marx'ın artı değer üretim anlamında işte sanatçılar, yazarlar gibi insanlar için ürettiği üretici olmayan emekçi kavramı var. Bir de patrona veya sermayeyi arttıran üretici emekçi var. Siz kitabınızda Türkiye'deki karşı gerçekçi yazarların üretici emekçi olduğunu söylüyorsunuz ki Marx yazarların normalde aslında üretici olmayan emekçi olmasını, onların gelirlerinin diğer meslek kollarındaki gelirlerden sağlaması gerektiğini söyler doğal olarak. Niye Türkiye'deki yazarlar, çoğunlukla yazarlar ve karşı gerçekçi yazarlar üretici emekçi? Bakıldığı zaman üretici emekçi laf, kulağa güzel geliyor değil mi? Hem üretiyor hem emekçi.
Şimdi ben bunu söylediğim zaman yani üretici, üretken emekçi ve üretken olmayan emekçi dediğim zaman ve mesela diyelim ki tanıdığım bir yazarı, işte siz şu anda yani sistemin içinde olmayan yazara siz üretken emekçi değilsiniz dediğimde bana cevap olarak ya neler söylüyorsunuz?
Evet. Kötü bir şey söylüyor sanıyorsunuz değil mi?
Evet, böyle bir kabarma gördüm ben toplumda.
<laughs> Evet, evet.
Hatta konferansımda gördüm bunları. Benim arkadaşlarıma gördüm mesela. Diyelim ki benim şair arkadaşıma sen üretken değilsin, emekçi değilsin değil. Sonra hocam niye böyle söylüyorsunuz? Ben de üretiyorum bunları yani.
Biz üretiyoruz halbuki değil mi? <laughs>
Şimdi o zaman ben anladım ki Türkiye toplumu, aydın toplumu ne Adam Smith'i okumuş ne Marx'ı okumuş. Ve çok üzüldüm. Çok üzüldüm. Yani söylemek istediğim şu aydın. Her şeye sıfırdan başlanmaz ki kardeşim. Yani oturup da Adam Smith'i ben yazacak değilim ki ya. Adam yazmış yazacağını zaten. Ve Kapital. Şimdi üretken emekçi, üretken olmayan emekçi ilk kez çok doğru bir şekilde Adam Smith gündeme getirir. Der ki işte bakın şu kişi üretiyor, öbür üretiyor, öbür üretiyor. Peki doktor bir şey üretmiyor ki. Orospular bir şey üretmiyor. Soytarlar bir şey üretmiyor. Yazarlar bir şey üretmiyor. Hatta kral bir şey üretmiyor. Biz niye bakıyoruz bunlara diyor. Çünkü üretken olmayanlara üretken olanlar bakıyor. Bu çok açık bir şeydir. Yani biz maaşımızı üretken emekçiden alıyoruz. Onun değerini alıyoruz biz. Şimdi bu çok açık bir şey ama şimdi şöyle der Marx. Çok açıktır ama nasıl ki dünya ile ilgili haberler ya meteorolojiyle ilgili bilgiler ancak bilgili insanlar bilebilirse, bilgisizler içinden çıkamazsa bu da böyledir. Bir türlü içinden çıkamazsın ya. Bu Allah Allah. Bu hoca da ne garip şeyler söylüyor böyle falan dersin.
Birazcık da artı değerin tanımına benziyor bu. Artı değeri de kimse
Evet, artı değer, tamamen artı değer tanımı. Tamamen artı değer tanımı. İşte Marx bunu da düzeltir, der ki bir şeye, bir patrona çalışıp ona artı değer yaratan kişi üretken emekçidir. Üretiyor, ne üretiyor? Kereste üretiyor. Elbise üretiyor. Bir şey üretiyor ya adam. Esans üretiyor, şunu üretiyor, bunu.
<laughs> bir meta üretiyor.
Yani bir şey üretiyor. Görüyorsun ve bu adam bu ürettiğinden bir pay alıyor. Mesela 8 saatlik üretimden 4 saatinin parasını alıyor. 4 saatte patrona gidiyor. Dolayısıyla üretken emekçi odur. Yazar bir şey üretmiyor ki. Yazı yazıyor sadece. Yazar ne zaman ki bir yazara, bir holdinge, bir yayın evine para kazandırıyorsa işte o zaman o da üretken emekçidir. O zaman yarısını alır. Yani
Diyerek karşı gerçekçiliğe geliyoruz şimdi burada.
o zaman şu vardır. Üretken emekçi denen kişi sevinilecek bir iş değildir. Uşaklıktır.
Bir öğretmenin özel okulda iş yapması onun üretici emekçi olduğunu gösterir. Tamam. Bir yazar şimdi söz konusu budur. Bu yazar çok kazanıyor. Kazanıyorsa bir yerden bir şey kazanıyorsa eğer yazar nereden kazandığına bak. Demek ki patrona Ayşe Kulin için ne dediler bana biliyor musun?
Ve kime kazandırdığına bakmak lazım.
Hocam yazma, kadının kitabı sattığı gün paramızı alıyoruz dediler.
<laughs>
Aylığımızı alıyoruz. Kazandırıyor kadın.
Dokunmayın yazsın.
Tabii ya, kazandırıyor.
<laughs> Evet.
O zaman toparlayalım. Üretken emekçi sistem içinde kapitalist patronlara, kapitalist patronları doğrultusunda, onların istekleri doğrultusunda, onların ideolojileri doğrultusunda roman yazan, şiir yazan, resim yapan, heykel yapan sanatçılardır. Ve bunlar sermayenin uşaklarıdır. Açık söylüyorum. Ödül bu uşaklığın nişanesidir.
Peki daha da ileriye gidiyorsunuz kitabınızda. Sanat eserini metalaştırandır diyorsunuz.
Evet, tabii tamamen o. Aynen. Ama tam metaya uymuyorlar çünkü metanın adam beğenmezse değiştirin diye ilan veriyor.
Hmm.
Bu ürünü beğenmedim kardeşim, almıyorlar. Ben meta o. Ben bu ürünü ben okudum beğenmedim. Al. Başka bir ürün ver.
Peki hocam şeye ne diyorsunuz? Bu bankaların yayın evi. Mesela İş Bankası, Yapı Kredi yayınları var, İş Bankası yayınları var. Mesela ben bir şey dikkatimi çekti. Muhtemelen siz onun üzerine bir şeyler söyleyeceksiniz. Mesela Adam Smith'in Milletlerin Zenginliği kitabını İş Bankası basmış.
Basar.
Bayağı böyle tuğla gibi bir kitap.
Basacak tabii.
Fakat onu eleştiren Marx'ın Kapitalini basmamış.
Basmaz. Ama şöyle var. Yani belli bir şey tutturuyorlar yani belli bir yani bir ondan bir ondan bir ondan bir ondan.
Hmm.
Anlatabildim mi?
Yani arada estetik eser de basıyorlar.
Tabii tabii o yani öyle bir yöntem uygulamışlar kendi aralarında. Yani sistemi rahatsız etmeyecek bir yayın politikası gidiyorlar.
Hmm.
Yani şöyle söyleyeyim sana. Bilinci itiş ettikten sonra Nazım Hikmet'in şiirlerinin yayınlanmasının bir anlamı yoktur.
Hmm.
Çünkü bilinç artık Nazım Hikmet'in istediği anlamda almıyor. Bizim şu anda sorunumuz bu.
Evet, evet,
Balzac'ın istediği anlamda almıyor.
evet.
Onun için sistem rahatladı.
Şimdi yayın alsa da değişen bir şey yok.
Tabii kapitalden çıkar, okumuyor çünkü adam.
Ha, evet.
Evet.
Anladım. Peki hocam, ödülü de dedik. Ödülün zaten bu sizin sanatta star sisteminin en önemli noktası, ödül sistemi.
Noktası o. Evet. Tabii ödül sistemine karşıdır.
Hocam size hiç ödül vermeye çalıştılar mı? Öyle sizin anılarınız da var benim bildiğim.
Ne?
Bir iki tanesi ödülle ilgili sizin böyle ilginç anılarınız var.
Ne?
Yani siz şimdiye kadar hiç ödül almadan yaşamayı becermiş bir üreticisiniz, <laughs> üretkensiniz.
Evet, öyle. Evet.
<laughs> Daha doğrusu üretken olmayan emekçisiniz.
Üretken olmayan emekçiyim ben.
Peki nasıl kurtuldunuz? Size nasıl ödül vermediler?
Şimdi vereceklerdi. Ben sinirlendiğim için, yani ben onları kızdırdığım için vermemişler. Güney Akar söyledi bana. Cengiz Bey, ben size ödül verdirecektim dedi tiyatroda. Ama ne yaptınız dedim. Dedi, Seçkin Cılızoğlu kızıyor size dedi. Kız, yani kız, bana, edebiyat dünyası beni sevmez. Beni sevmezler. Çünkü sağım solum belli değildir öyle.
<laughs> Ama sizin prensipleriniz var, ilkeleriniz var.
Var ama onlara göre
Yani dolayısıyla yani ona bile bile
onlara göre o prensip değildir o. Deliliktir o.
hmm,
Yalnız şunu söylemek gerekir tam ödül konuşurken. Tekin Sönmez sanat değil konusunda Tekin Sönmez sana bir ödül verdi. O başka bir şey. Aradaki ayrımı söylemek gerek.
O değerlendirme ödülü o.
Efendim?
Değerlendirme ödülü.
O şey, o onur ödülü.
onur ödülü.
Biz verdik yani. Şeyde de verdik. Şeye, Melih Cevdet'e, pardon. Kemal Özer, Vedat Günyol'a ödül verdik Varlık'tayken.
Ama onlar şimdi bir yarışma şeyi değil, değil mi?
Yok hayır, bu değerdir yani.
Yani burada konuştuğumuz ödül bir yarışma.
Değer ödülü.
Yani bir sanat eserinin bir başkasıyla yarışa sokulması.
Yok. Yok. Şimdi şu var.
Teknik olarak ve estetik olarak yanlış olan bu zaten.
Tabii, yani ben tabii ben birçok bakımdan kendimi engelledim. Geçen de bir ilden, deniz kenarında bir ilden aradılar beni. Bu ilde bir ödül töreni düzenliyorlarmış. Ben de davetliyim, Beşiktaş'ta ben gideceğim. Orada konuşacağım. İyi, güzel, gayet güzel gideceksin. Uçakla gideceksin. Sana birinci sınıf otellerde yer ayırırlar. Gelmişken denize de girersin. Bir haftada kalırsın. Para da almazlar. Adam işte efendim sizi bekliyoruz dedi. Ben de dedim ki ama ben ödüle karşıyım dedim. Anlamadı. Anlamadı önce. Yani ben ödül vermesine karşıyım. Ödül vermeyin. Değerlendirme yapın dedim. O neydi? Hiç dedim mesela belediye başkanı önerin. Diyelim ki Kemal Özer'in değerlendirilmesi öldü gerçi. Onun dedim işte bir şaire verirsiniz. Öyle mansiyon bilmem yok. Olmaz çünkü ödül pratik yani teorik olarak şeye karşıdır. Sanat eserine. Sanat eserinin birincisi olmaz.
Evet.
İkincisi olmaz. Ne demek sanat eserinin ikincisi ya?
Yani birinci tam nesnenin birliğini falan yapmışlar. İkinci yarısını yapmış. Üçüncü biraz yapmış. Ben bunu önerdim arkadaşlara. Kabul etmediler ödülcüler. Dedim ki birinci olan ödüle kitaba 1000 lira fiyatı. Ya 500 lira. İkinciye 250 lira. Üçüncüye 100 lira. Sen geliyorsun kitaba ne kadar? 500. Olur mu ya? Kardeşim birinci ödül. Yani sen Vakko'dan elbise alır gibi alıyorsun. Vakko birinci ödül. Yani Vakko en iyi elbise yapıyor. Bu çarşı kapıda yapılan elbise. <laughs> Tamam mı? Bu ikinci bu. Bu da kapalı çarşıda mansiyon. 100 lira. Değil mi?
Aynen öyle oluyor bu durumda.
Öyle olur.
Öyle oluyor. Aynen öyle oluyor. Aynen oluyor. <laughs> Peki hocam biraz da Platon'a girelim. Bu sizin İnsancıl Atölyesi'nde ben de geçtim o tezgahtan bir Platon süreci oluyor ve bir Yıldız Güncesi yazınızda diyorsunuz ki ben her Platon sırası geldiği zaman, Platon'la ilgili bir kitap okunacağı zaman veya Platon, ben oturup Platon'a yeniden bakarım.
Bakarım.
Ve şunu görürüm ki daha önce dikkatimi çekmeyen ya da önemsemediğim bir konu o anda dikkatimi çeker ve yeni bir şey öğrenirim. Buradan da şunu anlarım ki ben de değişiyorum.
Evet. Evet.
Şimdi ben bunu niye açmak istiyorum? Şimdi bizim işte insancıdan ayrılan ya da işte insancı sürecinden geçmiş olan benim gibi arkadaşlar okuma gruplarında ya da film irdeleme gruplarında işte şey yapıyoruz. Arkadaşlarla beraber çalışıyoruz. Şimdi bazen işte bir kitap mesela diyoruz ki işte bir ay sonra şu kitabı irdeleyelim. O bir ay geçiyor ve bu da aslında bizim saygı duyduğumuz, hakikaten bu konuda okumayı seven arkadaşlar olduğunu söyleyebilirim rahatlıkla. Bakıyoruz ki kitaptaki bazı bilgileri eksik söylüyor. Ya şey diyorum yani bu öyle değil, bu ya yeni okunmuş olması lazım. Bunu böyle olmaması lazım. Ya diyor, ben diyor bunu diyor işte 2 sene önce okudum. Ben bunu işte lisedeyken okudum. Ve öyle toplantıya katılabiliyor. Bu sinemada da böyle. Yani bizim insanımızda, aydınımızda diyelim artık bunu tırnak içinde mi söylemek lazım, direkt mi <laughs> söylemek lazım? Sizden konuşurken kim aydın kim aydın değil bu bile biraz kafamızı karıştırıyor açıkçası. Böyle bir şey var.
Şimdi benim en sinirlendiğim nokta o kitabı okudum. Lafı çok, çok kızarım ben ona. Ben Platon'u sadece Platon şeyde üniversitede, yani bizim üniversitede diyorum şeyde İnsancıl'da 6 kere döndüm.
Ben okudum. Ben de onların, ben okudum.
Devlet.
Devlet tabii.
Evet.
Daha sonra öbür kitapları.
Hı hı.
Şimdi bunlar şey gibidir. Yani Platon, Aristoteles, Hegel, Marx bunlar şarap gibidir. Eskidikçe değerlenirler. Eskidikçe sen geliştikçe onun değerini görürsün. Sen gelişirsen onların verdiği bilgiyi alabilirsin. Gelişmemiş bir insan Platon'dan bir şey anlamaz.
Zaten Platon'un da siz de yine kitabınızda söz ediyorsunuz. Çok güzel bir lafı var. Diyor ki biz yalnızca kendimiz için doğmadık.
Ve tabii işte bu önemli bir nokta.
Ki kitabınızda da buradan direkt işte günümüzdeki insana geliyorsunuz.
Evet.
Zaten filozofların <laughs> şeyi de o günümüze getirmeniz.
Ben de kendim için doğmadım. Bu Platon'dan kaynaklanan bir şey. Hegel'de ne der? Eğer insani birikim elde etmemişseniz ne işiniz var bu dünyada?
Evet.
Evet, ne işin var? Yani
İşte burada insanın kendisi için olması veya başkası için olması tartışmasına giriyoruz herhalde. Yani mesela sizin yine örneklerinizde diyorsunuz ki öğretmenler işte maaşları için mücadele edecekleri yerde niye eğitim sistemiyle ilgili bir mücadele göstermiyorlar?
göstermiyorlar.
Ya da bir edebiyat öğretmeni işte sinemaya, tiyatroya gitmiyor, edebiyatla ilgili herhangi bir dergiye okumuyor ama edebiyat öğretmeni.
İşçi sınıfının doğrudan doğruya politikayla ilgilenmesi gerekir. Asgari ücretle konuşuyorlar.
Değil mi?
Yanlış bir şey. Yani işçi sınıfının politik bilincinin olmadığını gösteriyor bu.
Evet, yani aslında insancılığın en büyük özelliği gerçekten 2500 yıl önce yaşamış filozofları günümüze getirmeniz.
Evet, oydu.
Siz
Ama amacımız oydu. Ama tam gerçekleştiremedik. Yani sevdiremedik insanlara. Yani senin yaşadığın sorunu orada ben de yaşadım. Yani şöyle söyleyeyim daha doğrusu. Şimdi Lenin'in Ampirikritizm, Lenin yani Materyalizm, Ampirikritizm kitabı var. Mutlaka okunması gereken bir kitap. Şimdi biz onu okuyoruz felsefede. Mikrofonla okuyorlar. Şimdi orada Lenin der ki, bilgi bilgisizliğe karşıdır. Yani sen bir şey biliyorsundur. Bir şey öğrendiğin zaman o bilgiyi aşarsın. Şimdi bu bilgiyi aştığın zaman yeni bilgi seni sevindirmeli. Bu sevinci biz tattıramadık insana.
Yani Türkiye insanı 7'den 70'e bilgisizlikten bilgiye geçişin sevincini yaşayamıyor. Başka sevinçler yaşıyorlar. Otomobil alayım, oyuncağım olsun, işte bir sevgilim olsun, bir karım olsun, bir evim olsun, bir tatile gideyim, pekmez yiyeyim, dondurma yiyeyim falan. Bunlara seviniyorlar. Tabii sevin kardeşim, onları da sevin yani. Yani sevin. Ama bilgisizlikten bilgiye geçerken de sevin.
Bir haz al, değil mi?
Yani onu da sevin. Esas sevinç orada zaten.
Aslında şu anda konuşmamız çok ilginç bir yere geldi. Biz bunu Platon üzerinden geldik ama Platon'un da bir de idea kavramı var.
Tabii.
<laughs> Şimdi biz insanları, yani Platon'u siz her seferinde yeniden keşfediyorum diyorsunuz ama insanlar da Platon'u herhalde çok iyi kavramışlar ki bir ide şeyi var, yanlayışı var.
Ama işte Platon'un
İdesine sıkı sıkı sarılmışlar.
en tehlikeli yanı da o ideleridir.
Hah, hocam biraz bundan söz edelim bu bölümün sonunda.
O ideleridir. Çünkü şey var.
<laughs> Hatta buna ilgili hocam bir aşk konusunda sizin ufak bir öz eleştiriniz var. Bunu bilmiyorum, öz eleştiri mi yoksa bir kıs kıs gülüyorum diyorsunuz, duruma mı gülüyorsunuz, kendinize mi gülüyorsunuz?
Tabii ben
Bunu da bir açalım. Yani
bunu Betül Hanım'a da sordum. Bu dedi, çünkü Platon çok etkilemiştir insanları, biliyor musun?
evet.
Hatta şey derler Platon için. Felsefeye düşmüş bir dipnottur. Yani bitti felsefe. Hazret der ki Platon için, yakamdan düş diyor. Çekil yakamdan. Bırak beni. Ama Platon bırakmaz.
Kimseyi bırakmıyor.
Böyle bir kavrayışı var adam. Şimdi müthiş bir adam. Müthiş bir adam. Ve çok cesur insan. Cesur bir insan. Ve bunun bir idea dediğimiz bir kavramı var. Bütün felsefe tarihi idealler üstüne gidiyor ya şeye kadar. Hegel'e kadar. Yani öyle ki dikkatini çekerim bak. Platon'un idealarıyla konuşuyor Descartes. Platon'u eleştire eleştire konuşuyor. Hegel Platon'un ideasıyla konuşuyor. Eleştire eleştire konuşuyor ama. Yani Platon böylesine vurucu bir filozof. Seni 2000 yıl sonra eleştiriyorlar. Hala eleştiriyorlar seni. Kurtulamıyor. Ha, kurtulamıyor ama senin iden Platon şeyde Aristoteles'te ide olmuş. O gene ide. Ama sende bir sürü ide vardı. Onda tek oluyor.
Evet. Biz de Platon'dan kurtulmayalım. Bir sonraki bölümde Platon'dan devam edelim.
Tamam.
Peki.
Evet, edelim.
Görüşmek üzere.